Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. yirmi iki Mart için X R P fiyat tahmini. X R P iki altmış iki seksen dolar seviyesinde dirençle düşüş eğilimiyle karşı karşıya. Analistler, bir çıkış katalizörü ortaya çıkana kadar yatay fiyat hareketi öngörüyor. Kısa vadeli yükseliş hareketlerine rağmen X R P düşüş trendinde kalmaya devam ediyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. iki yirmi dört iki otuz dolardaki önemli destek bir sonraki fiyat yönünü belirleyebilir. Ripple'ın X R P'si şu anda yüzde birden fazla düşüşte ve iki virgül otuz dokuz dolardan işlem görüyor. X R P'nin fiyatı üç günlük grafikte daha büyük bir düşüş eğilimi göstermeye devam ediyor. Kısa vadeli bazı yükseliş hareketlerine rağmen, genel ivme hala aşağı yönlü eğilim gösteriyor. Aylardır piyasa analistleri yakın gelecekte büyük bir yükseliş hareketinin olası olmadığı konusunda uyarıyor. Daha büyük ayı eğilimi ortasında kısa vadeli boğa hareketi. X R P, bazı olumlu fiyat yapılarının önemli seviyelerin üzerine çıkmasıyla kısa süreli yükseliş hareketleri gördü. Crypto World analisti Yosh'a göre, bu hareketler X R P'nin önceki direnci desteğe çevirmesine izin verdi ve yatırımcılara kısa vadeli fiyat hareketi için umut verdi. Ancak genel düşüş sapması devam ediyor ve yakın gelecekte daha büyük fiyat artışlarının hala olası olmayabileceğinin sinyalini veriyor. X R P için önemli destek ve direnç seviyeleri. X R P şu anda iki virgül yirmi dört ila iki virgül otuz dolar arasında destek tutuyor, büyük destek ise bir virgül doksan beş ila iki virgül elli dolar civarında. Diğer yandan, direnç seviyeleri iki virgül altmış ila iki virgül altmış beş dolar ve yine iki virgül seksen dolar civarında gözlemleniyor. Önemli bir direnç bölgesi üç dolar işaretinin yakınında bulunuyor ve bu da onu olası herhangi bir yukarı hareket için önemli bir seviye haline getiriyor. Yatay fiyat hareketinin devam etmesi muhtemel. Geçtiğimiz ay boyunca, X R P temel olarak temel destek ve direnç seviyeleri arasındaki bir fiyat aralığında yatay hareket etti. Oyundaki daha büyük düşüş eğilimiyle, bu eğilimin daha kesin piyasa sinyalleri ortaya çıkana kadar devam etmesi muhtemeldir. Kısa vadede X R P'nin fiyatının güçlü bir yön momentumu eksikliğiyle bu aralıkta dalgalanması bekleniyor. X R P'nin uzun vadeli görünümü, bir çıkış bekleniyor. X R P'nin uzun vadeli görünümü belirsizliğini koruyor ve piyasa analistleri yükseliş hareketi için son bir hurra olasılığını öne sürüyor. Bazıları X R P'nin daha geniş piyasa güçleri tarafından yönlendirilen daha önemli bir düşüş trendinden önce son bir coşkulu dalgalanma yaşayabileceğine inanıyor. Piyasa hala düzeltme aşamasında olduğundan, X R P'nin yanal hareketinden çıkıp önemli bir fiyat hareketi yaratması zaman alabilir.
Sonuç: Bir kavşaktaki pazar. Kısa vadeli fiyat hareketlerine rağmen, X R P'nin fiyatı şu anda bir aralıkta sıkışmış durumda ve bir sonraki fiyat değişimini yönlendirecek bir katalizör bekliyor. Ayı sapması baskın trend olmaya devam ederken, kısa vadeli boğa hareketi potansiyeli mevcut. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.